Herkese merhaba. Bugün 5 Nisan 2020. 5 Nisan tarihi Didimliler ve Didim'in yerel tarihi açısından önemli dönüm noktalarından bir tanesi. Bundan tam 96 yıl önce atalarımız Selanik'ten Gülcemal gemisi ile zorlu ve haftalar süren bir deniz yolculuğuna çıkarak 5 Nisan 1924 tarihinde Mavişehir Sedefkoy'daki Kovale Limanı'na inerek Didim'e ayak bastılar. 1923 yılında Lozan Barış Antlaşması kapsamında Türkiye ve Yunanistan arasında imzalanan Nüfus Mübadelesi Antlaşması'na göre atalarımız Selanik'in Kuçkar ve Devekıran köylerinden Didim'e geldiler. İşte bizler bu mübadil ailelerin çocuklarıyız. Ve her yıl 5 Nisan'da atalarımızın Didim'de ilk ayak bastıkları yer olan Kovale Limanı'nda buluşarak denize çiçeklerimizi bırakıyoruz ve anma etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Ancak bu yıl tüm dünyada ve ülkemizde halk sağlığını tehdit eden Covid-19 salgını nedeniyle anma etkinliğimizi gerçekleştiremiyoruz. Çünkü birbirimizi korumak için sosyal izolasyon kurallarına uyarak bir araya gelmememiz gerekiyor. En önemlisi büyüklerimizi korumak zorundayız. Kıymetli büyüklerim, sizin sağlıklı olmanız, deneyimlerinizi bizlerle paylaşmaya devam etmeniz bizim için çok değerli. O yüzden lütfen sağlığınızı koruyun ve evinizde kalın. Bugün fiziksel olarak bir arada olamasak da biliyorum ki hepimizin gönlü bir. Ve inanıyorum ki yeniden güzel günlerde bir arada olacağız, etkinliklerimizde buluşmaya devam edeceğiz ve türkülerimizi yeniden hep birlikte söyleyeceğiz. Bu koşullarda bu yılki anma etkinliğimizi farklı bir etkinlikte yapmaya karar verdik. Sizlerden gelen fotoğraflardan oluşturduğumuz kısa filmimizi paylaşırken sevgi, saygı ve özlemlerimizi sunuyoruz. Bu özel günde atalarımızı yeniden saygı ve rahmetle anarken umutla, sağlıkla, güzel günlerde bir arada olma ümidini tekrarlıyor. Hepinize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Sizleri seviyoruz.